Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün salondan açılış yapıyorum çünkü tüm günümüz mutfakta geçecek. Çok fazla bir şey yapacağımdan değil ama bir iki bir şey yapacağım çünkü akşama misafirim var. Yemek için değil çünkü yemeğe gelmeyecekler, daha geç bir vakit gelecekler. Onun için böyle aparatif yoldan gelecekleri için de hani karınları aç olur diye düşünüyorum. Benim arkadaşımın en sevdiği şey sakallı poğaça. Biz böyle deli gibi sakallı poğaça alırdık. Başka hiç poğaça yediğimi bilmiyorum. O yüzden ondan yapmak istiyorum. Daha önce de burada yaptığım mayalı poğaçanın aynısı. Aslında pek bir farkı yok. O yüzden sadece düşündürüyor beni. Yani sizin için farklı bir şey olsun mu? Yoksa <laughs> arkadaşıma özel mi olsun diye arada kaldım. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. İkinci yapacağım da zaten bir önceki videoda yapamadım. Elmalı tartı yapacağım. Beraber onları yapalım istiyorum. Videoyu başlatayım ki bir an önce işe kalkayım dedim. Bir de şöyle bir şey var. Size bir şey göstermek istiyorum. Benim salonda bitkim var. Şöyle. Ama altını görebiliyor musunuz? İnanılmaz küf oldu ve bu küf bir iki gün önce oldu. Yani bunlar yoktu. Ben hatta ne yapayım ne diyeyim internetten bakarken bir anda çoğaldılar. Büyük ihtimalle şu anda bitkiyi dışarı atacağım. Bu arada şunu da Eymen'in odasına taşıyacağız. Çıkarttırmıyor. Yani imkan yok, çıkarttırmıyor. Çıkartmayacaksın diye. Bu arada arkada çamaşırlarım var. Kusura bakmayın çünkü havalar soğuk, dışarıda kurumuyor. İnanılmaz hava kötü. Yağmur yağıyordu. Bugün yağmıyor çok şükür ama yağacakmış. Yağacağı için de dışarı çamaşır asamıyorum. Çünkü bir anda koştur, topla, biraz ıslanıyor zaten kurumuyor falan derken burada petekler yanıyor en azından. Hafif, yani sıcaklıktan dolayı da kururlar diye. Burada normalde sevmiyorum böyle nem kokusu yapıyor diye ama çok da önemli değil artık, mecburuz, kış mevsimi. Onları yapacağız beraber. O yüzden burada açayım dedim. Bir iki bir şey var, onları yıkayacağım. Bir de ocağı sileceğim. Temizleyeceğim. Ocağım kirli. Ondan sonra da elmalıyı ve hatta önce elmalıyı mı yapsak? Ocakta batmaz herhalde. Bir şey olmaz. Önce temizleyelim. Sonra da önce elmalıyı yapalım. O sırada da karar verelim. Mayalı poğaça yani sakallıyı mı yapalım? Başka bir şey mi yapalım diye ben karar veremedim. Çünkü onun da kararını verir. Devam ederiz.
Şimdi aslında önce elmalıyı yapacaktım. Fakat yemeği de yapmam lazım. Akşam kendimiz için bezelye yemeği yapmayı planladım. Bezelyeyi çıkartmıştım. Şimdi havucunu, patatesini hızlı hızlı doğrayayım, katayım. Dün yemek yapmıştım. Dün orada da kıymalı, soğanlı, salçalı çok fazla kavurdum bilerek. Ben bazen böyle yapıyorum. Fazlasını kavuruyorum. Zaten buzluktan çıkarttığımda bir yemeklik değil de böyle köfte yiyebileceğimiz <laughs> kadar böyle büyük genelde koyuyorum. Böyle kavuruyorum. 2 günlük yemek oluyor. En azından o da hazır olur. Hatta şunu ben önce ocağa alayım.
Şimdi önce elmalı tartı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle de 3 tane elmamız var. 3 tane elmadan yapacağız. Ben 4 tane diye biliyordum ama 3 taneymiş. 3 tane elmayı şimdi soyacağım. Rendeleyeceğim. Ondan sonra şekerle beraber biraz pişireceğiz. Tarçını da ekleyeceğiz. Hepsini adım adım göstereceğim. Önce bunları yıkamakla başlayayım çünkü yıkamadım. Böyle kırmızı elmalar olacak. Hatta buna dediğim gibi kepekli elma diyorlar sanırım böyle. İçi daha bir değişik. Yani kepek denir herhalde, bilmiyorum. Ben de duyduğumda garipsemiştim ama söyleye söyleye alıştım. Elma, elma. Eymen'i de bir süredir yanıma çağırıyorum ama gelmiyor. İçeride oyun oynayacağım diyor. Bir dakika daha oynayayım öyle geleceğim diyor. Benim de aklım onda kaldı. Tek başına sıkılıyordur diye de oynuyor aslında. Sıkılmıyor da işte. Sürekli sürekli tek <laughs> kalması da hoşuma gitmiyor. En azından yanında olsaydım birazcık oynardım. Oyun hamurlarıyla oynuyor. Yani odayı görmeyin. Darma duman etti. Ama o kadar güzel oynuyor ki istediği kadar dağıtabilir. Sonuçta onun da evi burası. Gördüğünüz gibi bayağı çok da elma çıktı. 3 tane elmadan yaptım. Bunu şimdi tavaya alacağım. Tavayı zaten altını yaktım, ısınmaya bıraktım. Şimdi hemen elmaları atacağım. Üzerine de bir çorba kaşığı şeker ekleyeceğiz. Onlar bir güzel pişecekler. Şöyle.
Şimdi yemeğim orada pişiyor. Elmalı orada pişiyor. Onlar pişsin. Elmalı pişsin. Çünkü hamuruna koyabilmek için elmaların soğuması gerekiyor. Sıcak koyamam. O yüzden onlar orada pişerken ben de bir yandan hamur için malzemeleri çıkartayım. Ondan sonra hamurda yapmaya yavaş yavaş başlarız. Şimdi suyunu çektiği zaman altını kapatıyoruz. Ben şimdi kapattım. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı
Anneciğim bunu içinde bilemiyor muydun?
tarçın.
Şimdi
Şimdi bunu karıştıracağım. Ben Eymen'le ilgileneyim. Karıştıracağız. Ondan sonra soğumaya bırakacağız.
anne.
Şimdi burada katı yağı erittim. Aslında içinde bırakmıştım. Bayağı parça parça büyük bırakmıştım ama hepsi erimiş. İçine 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Unlu şeyler böyle sıvı yağını çok seviyor. Hoş geldin anneciğim. Evet, benim aslan oğlum geldi. Sen kimin aslan oğlusun aşkım? Eymen, sen kimin aslan oğlusun?
Anneni atamadım.
Annen sana kurban olsun.
İstemiyorum.
Tamam, bırak.
Ne diyeyim?
Bir öpücük anneye. Oh, teşekkür ederim. Ne istiyorsun?
Ne diyeyim? Anneciğim.
Efendim.
Ben
Hı.
muz.
Muz verebilirim.
Ne bunu da yele.
Arkada bak, tabağa verdim ya sana, tabağına koy. Arkada, arkada. Al onu tabağına koy. Hayır oğlum. Bunları tabağa koyacaktım. Hı, al bu muzu.
Ne diyeyim ben de diyorum.
Gitme, benim yanımda kal.
Ne ben de gidiyorum. Çocuk odaya dedim. Hem
Benim yanımda kalsaydın beraber hamur yapsaydık.
anneciğim ben hem çocuk odaya gidiyorum.
Peki. Yine yanımda kalmadı. O çift sarılı çıktı.
Bap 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 bap.
Hamur şöyle hafiften eline yapışan güzel bir hamur. Şimdi bu hamurdan biraz ayıracağım. Yani.
Anneciğim bunu biraz bana yeter misin? Ben olacağım.
Yoğur annem, yoğur. Şu kadar, şöyle bir avuç kadar ayırdım. Bunu buzluğa atacağım şimdi donsun diye. Üzerine şekil yapacağız. Donması lazım şekil yapabilmek için. İyidir. Bunun hemen üzerine streç çekeceğim. Buzluğa atacağım. O sırada bunu da tencereye, tepsiye yayacağız.
Ne?
Tepsiyi yağladım. Şimdi.
O bak öyle. Buldum bir de bak.
Evet ama şu anda bunu yapıyorum, yapamam.
Ne diyeyim?
Tam tepsiye yayıyorduk ki şarjı bitti. O tepsiye de yaymadım. Daha doğrusu yaydım. Çok ince oldu. O da kenarları yanardı böyle. Hani hoş olmazdı diye. Oradan aldım. Borcamlara koydum. Şimdi size orayı da göstereceğim. O sırada tabii pilin dolmasını bekledim ve yemek yedik. Biz de yemeği kaldırdım. Hatta bulaşıkları orada çünkü bulaşık makinesini yeni çalıştırdım. O bitti. Şimdi bunu beraber yapıp fırına atalım. Bir de ondan sonra Eymen'i uyuturum. Sonrasında da poğaça yaparız beraber. Poğaçaya karar verdim ama bu farklı bir poğaça olacak. Yaparken daha çok anlatacağım. O yüzden önce elmalıyı yapalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi böyle iki tane koydum. Çünkü benim bunun ikisini beraber yani bir kere de alabilecek kadar büyük bir borcamım yok. Şu biraz şuraları ince olmuş gibi.
Şimdi fark ettim. Böyle yumuşak bir hamur olduğu için elinizle istediğiniz gibi istediğiniz şekli verin. Şöyle hafiften kenarlara yapıştırdım ki hani oralar kalkmasın diye. Zaten görmüştünüz diye biliyorum. Altına yağ koydum. Bunların da yağ koydum. İkiye böldüğünüzde tam oldu. Ölçülerini bilmiyorum bu borcamların. O yüzden yanlış bir şey söylemeyeyim. Bu da elmalı kısmı. Şöyle kafamıza göre ikiye bölelim. Zaten yaydıktan sonra duruma bakar birbirine aktarırız. Bunları da elimle yayacağım. Şöyle. Zaten çok kalın olmaması gerekiyor. Bu sefer çok kalın olunca da güzel olmuyor elmalar. Bundan daha ince de olabilir. Hiç sıkıntı olmaz. Annemle konuşurken mesela annem geçen yapmış. Onda da 4 tane elma koymuş. Elmalıyı yani rendeledikten sonra gözüne az gelmiş. O yüzden elmanın boyutuna göre de değişebilir. İsterseniz riski atmamak adına 4 tane yapın. Yani fazla olması <laughs> eksik olmasından iyidir. Mesela benim de şu an fazla gibi geldi. Gözüme ilk başta çok az gelmişti elmalar ama. Bunlara koyunca hamur biraz kaldı. Onu da buna koydum. Bu arada kaseye koymuştum. Kasede kenarları falan donmadı. O yüzden direkt bunu aldım. Yani üstünü bir şeyle kapatmayın. O zaman hemen olmuyor. Hızlı yapmak istiyorsanız böyle olacak. Bunun için bir rendeye ihtiyacımız var. Hamuru rendeleyeceğiz ve çıkan şekillerle olacak. Şöyle bayağı donmuş. Güzel olmuş. Yani çok donması lazım. Şu an elim donuyor. <laughs> Güzel güzel çıkabilmesi için. Evet. Böyle üstünü kaplayacağız. Daha küçük küçük çıkması lazım ama benim bu yeni rendem biraz değişik. Şöyle denesem acaba nasıl olur? Bu hiç güzel olmadı. Koymasak iyi olacak. Şimdi borcamlardan birini attım. İkisi sığmadı. Aslında aklıma gelmedi. Yuvarlak yerine birini dikdörtgen, birini kare yapsaydım o zaman daha iyi olurdu. Ama fırına sığıp sığmayınca aklıma gelmedi. Bir de yuvarlak da böyle daha güzel oluyorlar. O yüzden önce yuvarlağı attım. Diğeri Şurada duruyor gördüğünüz gibi. Onu da o çıktıktan sonra atamam. Büyük ihtimalle şimdi onu ben dolaba atayım. Hamuru iyice yayılmadan. Çünkü hamur yemek falan pişti diye burası da sıcak. Herhalde onun etkisiyle böyle çok fazla saldı kendini. O yüzden hemen onu dolaba atayım. O birazcık orada tutsun <laughs> kendini. Bu piştikten sonra da zaten Eymen'i yatıracağım. Ondan sonra geldikten sonra da poğaça yaparak devam ederiz. Ben şimdi Eymen'i uyuttum. Geldim. Size şey göstereceğim. Unutmadan marulları göstereyim. Bugün 3. günü. Bugün 4. günü. 4 gün oldu. Yani aslında çok mesela maydanozda, dereotunda falan çok sıkıntı yok. Ama ben marulu koyduğumda da böyle olduğu için koymamıştım. Şöyle ucu. Şu nerede bakayım. Şöyle odaklasa. Bakın görebiliyorsunuz değil mi? Nasıl rengi döndü şuralar. Şu orta şuradan aşağı doğru. Tek sıkıntı bu marulun genelinde hiçbir şey yok. Tertemiz ama burası böyle olduğu için ve yani burayı da böyle kesip atmak zorunda kalacağım. Yani hepsinde öyle. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Bakın bu da öyle. Yani hepsi öyle. Hepsi böyle olunca da işte biraz canım sıkıldı. Keşke bu da olmasaydı. Yani herkes böyle mi oluyor da insanlar mı göstermiyor? Ya bilemedim benim niye böyle olduğunu. Şimdi bunu tekrar buzdolabına koyacağım. Yine böyle yapar mıyım bilemedim. Ya bunun bir taktiği vardır, <laughs> ben bulacağım, size de söyleyeceğim. Yani suyu muyu yok, hiçbir şey, çok güzel kuru. İçinde şey de vardı. Peçete vardı, ıslandığı için ben aldım. Şimdi koymamışım. Onu da tekrar koyarım. Belki devamında hani bir sıkıntı olmasın diye. Bu arada şeyleri hazırladım. Malzemelerimizi. <laughs> Yoğurda çay koymuştum kendim. Malzemeleri hazırladım. Hemen poğaçayı yapacağım. Şunu bir bırakayım. Size poğaçadan bahsedecektim. Poğaça şöyle, bu mayalı poğaçalardan değil, maya kullanmayacağız. Kabartma tozu kullanacağız sadece. Kolay poğaça, çok hızlı oluyor. İşte mayalamayı falan beklemeniz için malzemesi de çok az. Annemden öğrendim. Ben böyle ani misafir geldiğinde ve evde hiçbir şey olmadığında annem böyle şipşak onu yapar. Ve böyle Adana'ya ben ilk geldiğimde onun tadını almıştım. Böyle pastanelerdeki poğaçaların kenarlara doğru böyle hafif şeyleri böyle çıtırımsı oluyordu böyle. Yani kurabiyeye yakın böyle çok tatlı oluyordu. İçi ama yumuşak. Bu poğaça öyle oluyor. Annemin yaptığı bu poğaçaya bayılıyorum. Ben mayalı poğaça sevdalısıyım. <laughs> Ama annemin mesela mayalılar midesine çok iyi gelmediği için, bazı zamanlar ağrı yaptığı için annem pek mayalamayı tercih etmiyor. Buysa mükemmel ötesi. Şimdi size de onu göstereyim istedim. Bir öncekinde birkaç video öncesi sanırım zaten mayalı poğaçayı göstermiştim. Şimdi de mayasız olan, kabartma tozuyla yapılan muhteşem olan poğaçayı göstereceğim. Hadi başlayalım.
Şimdi ben hemen başlıyorum. Ya bu yoğurma kabında yoğurabileceğime <laughs> emin değilim ama yine ısrarla her seferinde bunu alıyorum. Şimdi bununla başlayacağım. Malzemeleri sayayım çünkü hızlı hızlı yapayım. Arkadaşlarımızın gelmesine 1,5 saat kadar falan kalmış. Bunu yapıp fırına atarım. O sırada da hazırlanırım diye düşünüyorum. Çok şükür evimiz <laughs> temiz olduğu için sadece bulaşık makinesini boşaltıp yeni bulaşığı koyacağım ve yediğimiz içtiğimiz oraya hemen girsin, etrafta uğraşmayalım diye de ona devam edeceğim. Neyse, 2 tane yumurta, yarım sana diyor. Bugün de ne kullansak margarin çıkınca bu benim yarımdan az, 100 gram kadar, ama bir şey olmaz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, biraz tuz koyacağım. Bir tane kabartma tozu kullanacağım. 3 yemek kaşığı yoğurt ve ne kadar alacağını bilmediğim <laughs> un var. Bu arada elmalı için sanırım videodan yine sayacağım ama 4 su bardağı un kullandığım gibi hatırlıyorum. Hatta bir tane su bardağı tekrar çıkartayım. Bu sefer tam ölçülü. Bununla diğeri aynı. Yani bu bildiğim standart su bardakları. Diğer bardakla aynı alıyorlar. Sadece şekli farklı diye ben önemsemeyip o ikisini karıştırabiliyorum. Daha önce de söylemiştim. Yine <laughs> söylemiş olayım. Bunlardan bir tanesini de ayırayım.
Şimdi onu fırına attım. Poğaçaları. Baştan sona da video çektiğim için şu an eminim 16 dakika olmuş. Başından sonuna yapması. Gerçekten dediğim gibi 16 dakika çok çok hızlı. Şimdi ne kadar pişecek onu bilmiyorum. Ona da bakacağım. Ama yarım saati geçeceğini sanmıyorum. Yarım saat 40 dakikadır belki, annem bilir ama ben dakika çok tutmuyorum gelip gidip baktığım için. Aslında şundan önceden biliyordum. Alarm kuruyordum. Mesela 1 saat işte kek 40 dakika, 35 dakika işte ya da sufle yaptım 8 dakika, 10 dakika. Hani böyle hepsini dakikasını ayarlıyordum, yapıyordum. Alarm çalıyordu ama alarmı işte Eymen'in uyku zamanı falan filan diye boş deyince iyice unuttum. Dakikalarını bilmeyince gel git yapa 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 öğreniyorum. Bu arada size elmalıyı göstereceğim. Arkanın dağınıklığına bakmayın, toplayacağım şimdi. Evet. Elmalı böyle. Hatta ben fotoğraflarını yarın, yok yarın değil. Yarın nasıl çekeyim? Bugün yedikten sonra değil mi? Of. Şöyle. Şuradan ışığı kaçırırsam. <laughs> Çok çok iyi oldu. Altı çok güzel pişti. Çok aslında kalsam bir şey olmaz da korkuyorum. Şu anda misafir olunca insan korkuyor. Çok güzel pişti. Üstü de böyle. Zaten dilimleyeceğim. O zaman da siz görürsünüz.
Bunun üstüne isterseniz pudra şekeri dökebilirsiniz. İsterseniz böyle servis edebilirsiniz. Ben genelini böyle tercih ediyorum ama belli olmaz. Keyfime <laughs> göre onu ne yapacağım bilmiyorum. Poğaçalar şimdi burada pişsin. Ben de o sırada buraları toparlayayım. Bulaşık makinemi boşaltayım. Hızlı hızlı hareket edeyim çünkü biraz oturmak istiyorum. Bugün gerçekten hiç oturmadım herhalde. Belim çok ağrıyor. Çok yoruldum. Hemen bunları halledeyim. Biraz dinleneyim. Eğer bunları yemek istemezlerse, yemek yemek isterlerse bezelye muhteşem ötesi olmuş. Çok çok güzel olmuş. Makarna yaptım yanına. Onlara belki <laughs> makarnam yetmeyebiliyor ama sadece iki kişiler zaten yeter. Bölüşürler. Yemeğim var. Bunlar var. Daha ne olsun. Yapacak da başka bir şeyim yok. Şimdi ben hızlıca buraları toparlayayım. Ondan sonra poğaçam da pişmiş olur. Görüşürüz.
Önce size poğaçaları göstereyim. Peynirler hep dışarı çıktı ya. Onlara çok üzüldüm. Tabii şimdi ben onları kamufle edeceğim yani. Şöyle sıyıracağım falan. Tabağa koyarken <laughs> öyle koyacağım. Ama bunlar zaten burada soğusun, hiç ellemeyeceğim. Hemen döndüreyim kendime.
Şimdi poğaçalar orada biraz soğusun. Soğuduktan sonra o peynirlerini kenardan alacağım. Onlar gelirken en azından <laughs> düzgün olur. Zaten tabaklarım iyice soğuduktan sonra elmalıyı da dilimleyip tabaklara yerleştirirsem mis gibi olur. Karar verdim. Pudra şekeri dökmeyeceğim. Çay suyunu koydum ama konuşabilmemiz için çay yani basmadım kaynamaya. Kapattıktan sonra <laughs> videoyu onu açacağım. İçeride iyi ki de Oğuz'un yazısı vardı. <laughs> Eymen'in doğum gününden kalma. Onu bir türlü çıkarttırmadığı için hala da çıkarttırmıyor ama ben onu büyük ihtimalle yarın ya da öbür gün çıkartacağım. Odasına asmak istemezse de kaldıracağım. Çünkü gerçekten o benim gözüme batıyor artık orada. Onu da dediğim gibi daha sonra <laughs> yapacağız. Yaptırmadı çünkü kıyamet koptu. Neyse ben de birazcık dinleneyim. Arkadaşlarımız gelene kadar biraz dinlenelim. Çok yoruldum. O yüzden de bu videoyu burada izninizle kapatmak istiyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, zili de açmayı unutmazsanız çok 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 mutlu olurum. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.